Herkese merhabalar. Ben Anıl. dokuz Eylül Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdim. Sonrasında Poznan'da, Polonya'da yüksek lisansımı bitirdim. Platin'i seçmekte bence hiçbir soru işaretleri olmasın. Platin ekibinin, Yavuz abinin ve ekibinin her zaman onlara tercih dönemi dahil sonrasında da destek olacaklarına eminim. Üniversiteyi bitirdikten sonrasında da Yavuz abiyle her zaman iletişimim devam etti. Hatta Polonya'ya geleceğimde Ee, ilk aradığım, fikrini aldığım insanlardan biridir sağ olsun. Her zaman e, Platin ekibinin, oradaki hocalarımın size destek vereceğine çok eminim. Bu sadece tercih dönemi için de değil, üniversitede, üniversite sonrasında hayata dair bir sorunuz olduğunda her zaman size destek verecek orada bir ekip var. O ekibe güvenin e, ve her zaman yolunuz açık olacağına emin olun. Başarılar sizi her zaman bulsun.
Merhaba, ben Canan. Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi okuyorum. Platin'de e, en çok memnun olduğum şey e, farklı farklı ihtiyaçlara yönelik farklı farklı programların olmasıydı. Yani Platin'e girdiniz diye işte bütün derslere girmek zorunda veya işte her şeyi almak zorunda değildiniz. Yani istediğiniz ihtiyacınıza yönelik bir sürü farklı farklı e, planlar vardı ve istediğinize kaydolabilirdiniz. Bu bence çok e, tercih döneminde ise e, işte gidiyorsunuz ve size böyle listeler hazırlanıyor puanınıza göre ve işte neyi istediğinize göre. Ve orada da işte rehberlik hocasıyla beraber bir yönlendirme yapılıyor size. Ki bu yönlendirme bence çok iyiydi. Çünkü e, çoğu yerde işte kalıplaşmış fikirler vardır. Herkesin aynı şeyi söyler. Yani sizi dinlemezler asla. E, Platin'de böyle değildi. Gerçekten sizin ne istediğinize, e, neye ihtiyacınız olduğunuza, geleceğinizi nasıl görmek istediğinize e, kulak veriliyordu.